Sokaklar. Kentlerin dokusunu besleyen kılcal damarlar. Günlük hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Bizi işimize, evimize, okulumuza, sevdiklerimize bağlayan tanıdık yollar. Köşebaşında her sabah aynı saatte kepenklerini kaldıran esnafı, evden çıktıktan sonra içimize çektiğimiz kendine has kokusu, kulağımıza çalan sesleri, çocukların neşeyle oynadığı, insanların güvenle ve huzurla nefes aldığı, zorunlu karantinada hasret kaldığımız sokaklar. Sizce de bu tanımlamada bir eksiklik yok mu? Var tabii ki. Mahallemizin meçhul dostları. Kediler, köpekler, kuşlar. Her sabah bir kap mama, bir tas su, bir avuç sevgi için evden çıkışımızı bekleyenler. Yolumuzu gözleyenler. Komşularımız. Sokaklarımızın yılmaz ve sadık gözcüleri. Sokaklarımızın çocukları. Peki onların haklarını koruyabiliyor muyuz? Sokaklarda güvenli yaşam onun da hakkı diyorsan beğen ve paylaş. İmzala. Hayvan hakları yasası iyileştirilsin ve uygulansın. Sokağa uygun hale getir. Belli noktalara yemek ve su bırakabilir, evdeki malzemelerle kulübe yapımını araştırabilir, yaralı veya hasta sokak hayvanları için yereldeki veteriner klinikleri ve ilgili belediye ile iletişime geçebilirsin.